Çalıntı olarak videolarımı alanlar ve satanlar için söylüyorum bu videoyu. İyi dinleyin ki anlayın, çalıntı aldığınızda 500 liradan fazla ödemeyin. Birincisi, egzersizi benden almış ve sözleşmemize uymamış 147 kişiyi grubumuzdan çıkarttık. 147 kişiden yaklaşık 36 kişi videomu satmaya çalışmış. Onları da ayrı bir gruba almışız. Kimisini tespit etmişiz, kimisini Cumhuriyet Savcılığına vermişiz. Kimisi için de şunu söyleyeyim, ayrı bir gruba almışım. Bizim egzersizlerimiz her 2 ayda bir ilaveli olarak gidiyor. 6 ay WhatsApp desteğini bundan sunmak zorundayız. Ve 2 ayda 2 aylık ilk videolar gidiyor. Ondan sonra 6. aylık, 4. ve 6. aylık videolar gitmesi lazım. O kişilere ayrı video gidiyor. 36 küsür kişi var. Satmaya çalışanlar Instagram'a geliyor, yorumlardakilere cevap verip verip kaçıyorlar. Onları biliyorum. Çoğunu tespit ettim. Onlara yamulmaları için gereken videolar atıyorum. Nasıl yamulsunlar diye gereken videolar atıyorum. Bilginiz olsun. Çalıntı mal alırken en fazla 500 lira ödeyin. Çalıntı videolarımı alırken, çünkü 500 lira bile etmez ilk videolarım. Ondan sonrası için de devam etmeyin. Çünkü muhtemel size yazık olacak. Onun için çektim, çok fazla veri geliyor bu konuda bana. Abi çalıntı videoları satmaya çalışanlar var diye tespit ettiğimizin sayısı belirsiz, bir bakıyoruz adam daha 3 gün önce satın almış, gitmiş yoruma yazmış, demiş ki egzersizi alın arkadaşlar, egzersiz çok başarılı demiş. Ve bu adam iyi niyetli de kötü niyetli de olsa kendisini ifşa ettiği için, sözleşmelerimize aykırı davrandığı için otomatikman gruptan çıkarıyoruz. İkinci ayki videolar gelmeyecek ona. Onun haberi yok. Ben bu videoyu size aylardır söylemek istemiyorum. Alan kişilerle kötü olmamak için, ama alan kişiler için söylüyorum. Yaptıklarından dolayı her yapan suçu işleyenler cezasını çekecek. Bunu bilin. Satın almak isteyenler de o dolandırıcılardan, benim hesabım dışı yorumlardan size gelip de satın Erol Bey'in videosu var deyip de satın alanlar için de, hırsızlık mal alanlar için de diyorum, 36-37 kişi var, tam saymadım, o civarlardaydı. Ayrı bir grup yapmışım, yamulmaları için her video atıyorum onlara. Bu daha iyi diyorum, bu daha iyi diyorum, haberiniz olsun. Yamulacaksınız. Çalıntıyı satan da, çalıntıyı alan da yamulsunlar diye uğraşıyorum. Merak etmeyin, benim aklımın yetmediği bir şey yok. Siz 3 kuruş aklınızla 500 liraya 1000 liraya benim videomu aldığını zannediyorsunuz. Ama ya Yüce Mevlam sizin hakkınızı verecek ya da ben zekamla vermeye devam edeceğim. İnşallah çalıntı mal alan ve satanlar Yılın sonunda yamuk bir şekilde yaşayacaklar. Yamuklar grubu diye de onların inşallah videolarını, fotoğraflarını çekeceğim. İsteyen beni gitsin savcılığa versin. 140 küsür kişi diyorum satın almışlar. Tamamen gruptan çıkartmışız. Sözleşmemize aykırı davranmışlar. Ekran görüntülerini almışım. İsterse gitsin savcılığa versin. Desin ki ben para ödedim, bana yanlış video gönderdi desin. Veyahut da ben para ödedim, bana gerekli videolar gelmiyor desin. İsterse gitsin savcılığa versin. O onun suçu, onun şeyi, kararı. Ama ben de sözleşmemize aykırı davrandığına dair hepsinin tek tek ekran görüntüleri var. Kural bozulmuştur. O hile yapanlar için diyorum. Hile yapmayanlar temiz bir şekilde onlar başımın tacı, onlarda sıkıntı yok. Onlar kendilerini biliyorlar. Ben bu çalıntı alanlar için söylüyorum. Haramla inşallah yamulacaksınız. Bu kadar diyeyim. Bu videoyu bak hastayım, terliyim. Az önce bile 3 kişiyi tespit ettiğim için yataktan kalktım. Bak ben bugün yayın yapmadım. Ter içindeyim, hastayım bugün, neyse ne oldu bilmiyorum. Ama ter içinde olmama rağmen yataktan kalkıp giyindim, size bu videoyu çekiyorum. Yamulacaksınız Allah'ın izniyle. Göreceksiniz, bir şekilde yamulacaksınız. Ben de sizin destekçinizim, yamulmanız için en büyük destekçinizim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.